Keçiye doğru geldik. Ay kuzum benim. Sen ne yaptın buraya? Sıkıştın mı? Ha? Sıkıştın mı? Sen sıkıştın mı burada? Ha? Oy kuzum benim. Ay ne oldu sana? Ha? Sen burada mı kaldın? Evet arkadaşlar. Yani işte <laughs> bir şekilde sebep bu tarafa doğru bugün yürüyeyim dedim. Geldim. Bu arkadaş burada sıkışmış. Sanıyorum annesi de az önceki arkadaş gitti o bu ben gelince. Şimdi seni buradan çıkaracağız. Oy kuzum benim. Çok tatlısın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki kayalığı anne indirememiş. Tekrar bağırdı. Bu arkadaş da kucağımda bağırıp duruyor. Tamam. Sana bir şey yapan var. Buradan inecekler. Tamam tamam tamam. Tamam kuzucuğum, tamam tamam tamam. Tamam gidiyoruz, dur. Sakin ol. Sakin ol ya. Beraber düşeceğiz şimdi. Oh. Bağır bakayım bir de. He, söyle bakayım. He. İmdat de. Anne. Anne yardım etmiyor mu sana? Annesi nereye gittin? Tamam. Gidiyoruz gidiyoruz. Evet arkadaşlar şuradan geçeceğiz. Arkadaşlar bir sürünelim. Tamam annene gidiyoruz. Bağırma. Tamam. Tamam. Ah, kulağımın pası gitti. Kulağımın dibinde bağırma. Tamam bağırma be. Ne? Eşek. Bağırma. Kulağımı mahvettin ya. Kulağımın dibindesin ya. Kulağımın dibinde arkadaşlar. Tamam. Ah. Tamam. Arkadaşlar tamam. Çıkaracağız. Çirkin şeyi. Var bakayım. Eşek hadi gel bakalım. Yordun beni. Tamam. Çıktık arkadaşlar. Biraz ileride bırakacağım, annesi ondan sonra alır artık bu arkadaş. Tamam. Tamam tamam. Tamam kuzucuğum tamam. Sakin ol. Bekle bakalım. Hah, aşağıdalar. Hey annesi. Anne. Gel. Ah, anne, anne orada. Tamam. Gelme peşimden. Bana gelme, annene git. Evet arkadaşlar, anne ile buluştu. Anne yavru buluştu. Yavru şu anda annesini emiyor. Artık güvenli ellerde. Bu arkadaşa vesileymiş. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.